Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Tunahan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Geçen Instagram'da bir anket yaptım. Dedim hangi videoyu çekmemi istersiniz? E, ders seçimi çıktı sonuçta. Ben de o yüzden bugün ders seçimi videosu e, yapacağım. Bizim okulda ders seçimi birazcık evet garip oluyor, birazcık zor oluyor. E, o yüzden video uzun sürebilir ki tahmin ediyorum sürecektir de. E, şimdiden haberiniz olsun yani. E, birkaç parça ayırdım. Eski alışkanlıklara devam. Not tuttum. Umarım güzel geçer, güzel şeyler anlatabilirim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Öncelikle size bir akademik takvimden bahsetmek istiyorum. E, lisede tabii böyle şeyler yoktu. Üniversiteye geçtiğinizde e, kullanmanız gerekecektir. E, yazın ODTÜ akademik takvim diye. Her üniversitenin kendi özel takvimi var. E, buraya geldiğinizde önünüze şöyle bir sayfa çıkacak. Bugün yirmi üç Eylül. Bu videoyu ya bugün ya da yarın yüklerim büyük ihtimalle. E, buradan tarihe bakarak derslerin ne zaman başlayacağını, ne bileyim finallerin ne zaman başlayacağını, sınavların, cartun, curtun öğrenebilirsiniz. Bakın ders seçimi etkileşim, etkileşimli kayıtlar ve danışman onayları süresinde yapılıyor. Yani on üç Ekim ile on beş Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacakmış bu sene. Ee, bir tek bu tarihlerde ders seçim şeyleri açılıyor ve bu tarihler içerisinde dersinizi seçip hocanıza onaylatmanız lazım. Ee, okulun kapanışına veya bir sonraki senenin ne zaman ders seçimlerinin başlayacağını da bu akademik takvimden bu akademik takvimden bakabilirsiniz. Diğer bir site göstereceğim size. ODTÜ Student Portal'a. Arkadaşlar girin bu siteye. Ee, önünüzde karşınıza burası çıkacak. Birkaç farklı panel var. Ee, öncelikle şurayı göstermek istiyorum. Buraya tıkladığınızda sizi bu sayfaya yönlendirecek. Kendi hesabınızla girebiliyorsunuz. Ee, ben kimya mühendisliği okuyorum. O yüzden ben onun üzerinden anlatacağım. Siz de kendinize uyarlayabilirsiniz. Buradan programınızı seçin. Major ana dal demek. Yan dal yapıyorsanız orada bir de minor veya second major çıkacaktır. Bunu seçtikten sonra must course, restricted elective, free elective gibi seçmeli dersler ve e, zorunlu derslerinizi seçmeniz gerekiyor. Şundan bir kısaca bahsedeyim. Must course'lar o bölümü bitirmeniz için vermiş olmanız gereken mutlak derslerdir. Bunları değiştiremezsiniz. Başka bir şekilde e, bunun yerine başka bir ders alamazsınız kısaca. Restricted Elective ve Free Elective, Technical, Non-Tech Elective olmak üzere birçok farklı seçmeli dersiniz olacak dönem içerisinde, seneler içerisinde. Ee, adından da anlaşılacağı üzere Restricted Elective size belli bir part e, şey verecekler, dersler verecekler. Diyecekler ki bunlardan birkaçını seçmen lazım. Free Elective'de okulda verilen herhangi bir dersi alabiliyorsunuz. Sanırım bir tane Free Elective seçme e, şansınız var dört senede, yanlış hatırlamıyorsam. Technical Elective sizin okuduğunuz bölümle alakalı tekniki bir ders. Bu da seçmeli. Bunun da belli bir havuzu var. Non-Tech'te Teknik olmayan başka bir bölüme ait teknik bir seçmeli ders seçiyorsunuz. Buradan must course'lara veya herhangi birine tıklayıp listesini de görebilirsiniz. Submit dediğiniz anda e, okulu bitirmek için vermiş olmanız gereken must course'ların bir listesini göreceksiniz. Aynı şekilde restricted'lardan da seçebileceğiniz seçenekleri bulabilirsiniz. Şimdi buradan anlaması zor oluyor diye ben başka bir siteye hemen yönlendireyim. Ee, Google'a gelin, ODTÜ Kimya Mühendisliği müfredatı yazın veya siz hangi bölümü okuyorsanız onu yazın. Çıkan sitelerden birine tıklayın. Görünüşü daha kolay olduğu için burada üzerinden anlatacağım. Şimdi kimya mühendisliğinde ilk sömestr, ikinci, üç, dört, beş hepsi için teker teker buraya e, öğretmenlerimiz veya çalışanlar kimse güzel bir şekilde yerleştirmişler nelere alacağınızı. E, bakın burada Mat yüz on dokuz, kalkülüs ve analitik geometri dersimiz var. Bu ders saatleridir şu, şu tarafta yazanlar. E, dört yazan profesörün sınıfa gelip, amfiye gelip size anlattığı ders sayısıdır. Yani haftalık dört saat dersimiz var kalkülüs için. iki ise lab olarak geçiyor. Laboratuvar dersidir ama kalkülüste laboratuvar yok. Onun yerine recitation adı verilen soru çözümü dersleri oluyor. Bunlara da asistanlar giriyor. Mesela genel fiziğe bakalım. Fizik bir. üç saat haftalık profesörün vereceği bir ders var. iki saatte de gerçekten laboratuvar var. Fizik laboratuvarına gidiyorsunuz. Ee, kısaca işleyiş böyle yani. Bu neden üç iki diye sormayın. Bunlar kredisidir. Ee, bunlar da gereksiz. Bunları öğrenmeseniz de olur zaten. Ee, buradan hangi dersleri alabileceğinizi, neler almanız gerektiğine bakın. Ona göre de kendinizi hazırlarsınız. Bakın şuralarda mesela Restricted Elective var. Yani ikinci sınıfın ilk döneminde, üçüncü sömestrde bir tane seçmeli ders alma hakkınız var. Ee, o dediğim listeden de bakabilirsiniz. Ee, şimdi ben yeniden bir sekmeler hazırlayayım. Devam edeyim. Evet arkadaşlar, yeniden ODTÜ Student Portal'a geliyorsunuz. Burada View Program Course Details var. altmış dört kodlu kısma tıklayın. Tıkladığınızda sizi bu siteye yönlendirecektir. Bu site arkadaşlar departman üzerinden sömestr'a da bağlı olarak alabileceğiniz dersleri kontrol ettiğiniz bir yer. Yani ders açılmış mı? Açılmışsa hangi öğretmen vermiş? Bunların bilgisini bu e, sekmeden alıyoruz. Mesela e, buradan bir bakalım. E, ilk sömestrde biz Mat yüz on dokuz alacakmışız. Matematik departmanı veriyor. Şuraya geliyoruz. M'ye basa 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 en sonunda matematiği buluyoruz. Sömestr'ı doğru seçtiğinizden emin olun. Submit dediğinizde o sömestrda matematik departmanının verdiği bütün dersleri e, görebilirsiniz. Bakın bayağı da ders veriyorlarmış maşallah. Şimdi biz ne alacaktık? Kalkülüs ve analitik geometri. Aha kalkülüs bir. Aa, bunu mu alacağız? Hayır. Neden? Şuraya bakın, şurası yüz on yedi. Bizim alacağımız ders bu değil demektir. Biz son üç rakamı bir bir dokuz olan kalkülüs dersini alacağız. Bu da kursumuzun kodudur. Haberiniz olsun. Buna tıklayın arkadaşlar. Course Info'ya tıklayın. Önünüze bazı e, section'lar gelecek. Bakın mesela bu dersi hangi öğretmenlerimiz veriyormuş buradan öğrenebiliriz. Section'ları sınıf gibi düşünebilirsiniz.
Ee, tabii yerleri farklı. Biri o sınıf, biri bu sınıfta, biri fiziktedir. Atıyorum öbürü e, endüstri mühendisliğindedir falan. Şimdi e, sadece Mat yüz on dokuzda olmak üzere bir olay var. E, şöyle demiştim ya ben size, dört saat öğretmen ders verecek, iki saatte de soru çözümü var. Peki ikisi aynı sınıf mı? Değil. İkisi arda arda mı? Değil. Biz nereden bileceğiz bu sınıfa nereden e, gireceğimizi? Şimdi genellikle zaten bu dersleri size direkt ekli olarak verirler de havuz dersi olarak geçiyor. Atıyorum sizi kırk ikinci section'a atmışlar. Siz girdiniz, baktınız. Onu da bu arada hemen söyleyeyim. Şu Student Information kısmından bulacaksınız. Ee, orada Semester Details'e girdiğinizde size gösterir. Atıyorum sizi kırk ikinci section'a atadılar. Bu ne demek? Perşembe günü sekiz kırktan on otuza kadar M sıfır beş adlı e, derslikte sizin recitation'ınız var demektir. Şu dört kısmına da baktığınızda kırk iki ya, başı dört. Ders verecek öğretmeniniz de Ömer Küçüksakallı hocamızmış. O da perşembe ve çarşamba, pardon, pazartesi ve çarşamba günlerinde e, ders verecekmiş P bir amfisinde. Yani bu bunu demek. Atıyorum bayağı bir sınıf var e, şeyde, kalkülüste. Atıyorum yüzlere çıkalım hadi. Siz yüz otuz ikinci section'a sizi direkt atadılar. Cuma günü sizin recitation'ınız var demektir. Ders alacağınız öğretmeniniz de on üçüncü section'daki öğretmeniniz demek oluyor. Kimmiş? Tuncay Başkaya öğretmenimizmiş. E, bu şey için böyledir. Siz söyleyin. E, Mat yüz on dokuz, Kalkülüs bir için böyle. Çünkü havuz dersi olarak geçiyor. Mühendisliklerin neredeyse tamamı diyeyim. Birkaçı yüz on yedi falan alıyordu çünkü. E, mühendisliklerin birçoğu bu dersi aldığı için çok fazla section var. Çok fazla öğretmen var falan. O yüzden e, bu yüz doksanlı sistemi ilk başını kullanmayı falan akıl etmişler. E, fizik veya kimyaya dönelim. Mesela onların da laboratuvarı. Onları nasıl öğreniyoruz? Şimdi arkadaşlar onlara girdiğinizde sadece öğretmenlerin vereceği e, derslikleri görebiliyorsunuz. Hemen size de onu da bir açayım. Geldiğimizde yüz beşi bulduk son üç rakamına bakarak. Course Info'ya tıklıyorsunuz. Önünüze bunlar geliyor. Bakın bu sefer yüz doksanlara kadar gitmiyor. yirmi bir gene çok fazla havuz dersi olduğu için. Bunlar da sizin lab bilginizi mail atıyorlar. Soyadınıza göre falan öğrenebiliyorsunuz. Ben sadece Mat yüz on dokuzda, Kalkülüs birde böyle olduğu için belirtmek istedim. yüz yirmide ve üstünde de kalkülüsle ilgili derslerde aynı şekilde işlem devam ediyor. Bilginiz olsun. Şimdi geldiniz yüz beş fizik alacaksınız, tamam mı? Size atıyorum ikinci section'a atamışlar Altan Hoca'ya. Bu kısma tıkladığınızda given department'ları, başlayan soyadı karakterlerini, nerede bittiğini, ders almak için gereken minimum ortalamayı, maksimumu, minimum year, maksimum year falan bunları bu section'dan öğreniyorsunuz. Mesela bunları sadece E E'ciler yani elektrik mühendisleri alabiliyormuş. Elektrik elektronik. Mesela hadi o yediye tıklayalım. E, havacılık alabiliyor. Bütün soyada sahip havacılıkçılar buradan alabiliyormuş. Ki zaten bunlar genelde dediğim gibi ekli gelir. Siz atıyorum biz sonradan alacaksınız. F F verdiniz veya D D verdiniz, yükseltmek istiyorsunuz. E, sizin seçmeniz o zaman gerekiyor. Onun dışında course syllabus denen bir şey var. Bu da şey demektir.
Türkçesi neydi ya? Müfredat mı? Öyle bir şey galiba. Sene içerisinde ne yapacağınızın bilgisi kısacası bu kısımdan veriliyor. Ee, bakın. No prerequisites nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu koşul demektir. Bu dersi almak için vermiş olmanız gereken koşullar. Onları da birazdan gösteririm. Dersi veren öğretmenimizden mailine, course'un kısaca bir e, anlatımına kadar. Derste kullanılacak, efendime ne söyleyeyim. Ulan burası ne kadar kısaymış. Başka bir dersinkini açayım ben. Tamam, matematiği açtım. Şimdi bir de bununkine bakalım. Course syllabus'a tıkladığımız anda. Lan yine mi? Ee, buradan gerekli bilgileri alabilirsiniz ve asistanların da bakın maillerini vermişler. Baya güzel uğraşmışlar. Fizik departmanı biraz es geçmiş galiba. Dersin kısaca bir objektifini, ne bileyim ne öğreneceksin, metotlar falan. Dersle ilgili genel bilgiler, chapter'lar, neler, nereler işlenecek, kitaplar falan. Ee, bunun dışında e, bak ne demiş, materyal, ne almalısınız falan. O, gerçi pencil ve eraser, bunlar ne saçma <laughs> şeyler yazmışlar da neyse. Ee, okunacak kitaplar, gereken şeyler, grading yani notlandırma ile ilgili bilgiler. Onları da bu kısımdan alacaksınız. Dersin bir kuralı varsa o da burada yazılıdır. Mesela şey için neredesin sen? Burada yazmamış da. yüz on dokuz için evet yazmış. Final exam'a girebilmek için, final sınavına girebilmek için mesela ilk iki midterm notunuzun toplamının yirmiden düşükse siz giremiyorsunuz finale. Mesela bunların bilgilerini de bu kısımdan alacaksınızdır. E, bakın grading'in nasıl dağıtıldığına dair bir bilgi de var. E, kısaca böyle arkadaşlar. Yani bu syllabus kısmı da önemlidir. Şimdi ben size mesela benim alacağım derslerle ilgili bir şey göstereyim. Mesela bakın ben Reaksiyon Engineering dersini alacağım diyelim. Tamam mı? Course Info'ya değil de bu sefer size prerequisite, prerequisite diyelim hadi kısaca. Onu göstereyim. Koşul demek dersi almak için daha önceden vermiş olmanız gereken derslerdir. Bakın mesela set no bir, set no iki. Yani ya bu setteki dersleri bitireceksin. Burada birden fazla ders olabilirdi. Ya da bu setteki dersleri vermiş olman lazım. Mesela bizde fiziko kimyayı vermiş olmalısın ki bu dersi alabilesin. Daha geniş olan bir şey varsa onu yazayım ben size. Daha fazla örneği olan. Proses kontrole bakalım mesela. Evet, mesela set olarak şu şekilde vermiş. Ya bu iki dersi vermiş olmanız lazım ya da bu iki dersi vermiş olmanız lazım ki e, tıkladığım dersi alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biraz dersin ekli gelmesiyle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Student Portal'daki Student Information kısmından bunu öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar Student Info'ya girdiğinizde birazcık aşağı kaydırırsanız şurada bir sürü şey bulacaksınız, seçenek. Bunlardan Semester Data ile tıkladığınızda, bu benim birinci sınıftaki derslerimdi bu arada. Hangileri ekli gelmiş, hangi section'dasınız bunları görebilirsiniz. Bunun dışında fazlalık dersi siz ekleyeceksiniz. Mesela ben bunu eklediğim için gelmiş. Önceden yoktu. Birinci sınıfa başladığınızda bu sekmeye gelin, bakın hangi derslerim ekli gelmiş, hangi section'a gelmişim, araştırın. Sonra yine şuradan karşılaştırın, ben bir de bunu almalıyım deyin. Ve ondan sonra zaten ders seçimi günü de onun section'ını ayarlamış olmanız lazım ve öyle ekleyeceksiniz.
E, belirtmek istedim. Şuradan curriculum'dan da e, şu anda kapalıdır. Evet. E, kısaca şunun daha genel bir halini göre, görebilirsiniz. Kaldığınız dersleri falan da gösteriyor. Ee, arkadaşlar bir tek ders seçimi günü açılıyor. Register Metu sitesinden ders seçimi yapacaksınız. Şu anda kapalıdır. Tıklasam da göremezsiniz. E, o yüzden internet üzerinden araştırdım ve şöyle bir görsel buldum. Evet, Twitter'da bir arkadaşımız yüklemiş. O yüzden ismini falan görmemeniz için böyle birazcık aşağı kaydırdım. Ee, arkadaşlar şimdi burada iki tane section var. Ya az önce gösterdiğim Register Metu'ya tıkladığınızda ve o site açılıyor ders seçimi günleri. Bu ekrana geleceksiniz. Ee, kendi adınızı, şifrenizi girdikten sonra E bilmem kaç falan diye. Ee, course kodu az önce göstermiştim size. Buraya yazıyorsunuz. Seçtiğiniz section'ı da buraya yazıyorsunuz. Course'un kategorisini yazmanız lazım. Must olarak mı alacaksın? Restricted elective mi falan. Onu tıkladıktan sonra şu captcha'yı da yapıyorsunuz ve add course diyorsunuz. Burası e, section değiştirmek içindir. Bunu sakın yapmayın. Bunu yapabilmek için de şu boşluğa tıklıyorsunuz. Sonra istediğiniz section yazıyorsunuz. Change section diye zorlayın ama gelirse ne ala. Ee, şimdilik anlatacaklarım e, ders seçimiyle ilgili bunlar. Birazcık daha bu işin neden zor olduğuyla ve nasıl ders seçmeniz gerektiğiyle ilgili bir şeylerden bahsedeyim. Ee, şimdi arkadaşlar gerçekten ders seçimi zor. Neden zor? Fazla öğrenci var. Kontenjanları dar tutuyorlar. Saatleri uydurmanız lazım. O yüzden e, istediğiniz dersi her zaman alamayabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla section yapın. Çok fazla e, nasıl söyleyeyim, varyasyon oluşturun. Hani şu section olmazsa bu olsun, şu olmazsa şu olsun. O bu bu falan üç beş tane yapın çünkü mutlaka birkaç tanesi gelmeyecektir. Yani hepsi gelirse zaten gayet sevinçli olursunuz. E, zor oluyor bu işler. O yüzden farklı varyasyonlar yapın. Çok deneyin. E, önce dördüncü sınıflar seçer. Atıyorum saat dokuzda başlar. Sonra onda üçüncü sınıflar. E, on birde de iki, sonra da birinci sınıflar seçer gibi düşünün. Önceden okula gitmek gerekiyordu ders seçimi yapabilmek için. E, çünkü kampüs dışına saat on ikiden sonra açılıyordu. E, ders kalmıyor. E, ya ders kalmıyor dedim. Siz regular gidiyorsanız arkadaşlar size o must course'larınız mutlaka verilecektir. Hani istediğiniz dersler kalmıyor. Restricted Elective'de size dört tane mesela kısıtlı seçmeli dört tane ders veriyorlar. Diyorlar ki bunlardan birini mutlaka seçeceksiniz. E kardeşim bakıyorsun e bazı dersler daha kolay, bazı dersler daha zor. E herkes kolaya yönelince siz o kolay dersi kapamıyorsunuz. Çünkü çoktan alınmış oluyor geç kalırsanız. E onu geçtim, saatlerinin uyması lazım. Sen topluluğa gidiyorsun veya ne bileyim öğleden sonra part time çalışıyorsun. O saatlerin uyu-, uyu-, uyuşması lazım. E ne yapacaksın? E belirli bir section'ları kapman lazım. Aşağı yukarı aynı insanlar da hep aynı section'ları almaya çalışıyor. O yüzden çok hızlı doluyor. Kontenjanları da zor artırıyorlar. Artırırlarsa da habersiz ve hani toplamda on kontenjan artıracak diyelim. Böyle belirsiz aralıklarla ikişer üçer, ikişer üçer artırıyor. E kim ne aldı, kim nereden haber olacak bilemiyorsun. O yüzden sürekli insanlar dakika başı denemeye, e, deneme yapıyor. Şu dersi alayım, şunu alayım. E bu işin artık kara borsası da dönüyor. Mesela diyelim Ee, üst sınıflardan sevgili yapıyorsunuz. Bir İspanyolca dersi alacaksınız. Dördüncü sınıflar erken açılıyor. Üst sınıf hemen kapıyor o dersi. E sonra akşam vakti de sana paslıyor. Diyor ki ben hemen dropladım sen al diye. Şu section bu şey neyse artık. Tekerleme gibi oldu. E, geceleri o yüzden deneyenler var. Sevgilisine paslamaya çalışırken yakalayanlar var. Bu işin kara borsası dönüyor. yüz liraya salarım, iki yüz liraya salarım diyenler. E, içler acısı. Yine de kontenjanlar artırılmıyor. Çünkü neden artırılsın? Kontenjan artırıldığı anda hocaların cebinden para gider çünkü. E, zor. Gerçekten zor. O yüzden iyi denemeniz lazım. Ders seçemem diye bir şey yok. Mutlaka dersinizi seçeceksiniz. Sadece istediğiniz ders olmayabilir. Şimdi ders seçerken nelere dikkat etmek lazım? Hoca faktörü çok önemli. Gerçekten bazı hocalar fazla ödev veriyor. Bazı hocalar daha katı oluyor. Bazı hocaların soruları zor oluyor. Yani farklı farklı sebepler var. Hocayı anlatışını beğenmeyebilirsiniz. Sizinle uyuşmayabilir. Hoca faktörü önemli. Bunun için size bir site göstermiştim. Facebook sayfası. E, ODTÜ yüzüncü Yıl Evleri diye. Oraya bir yazabilirsiniz. Atıyorum şu dersi veren bu öğretmen iyi midir? Hiç daha önce alan var mı gibisinden. Veya üst sınıflarda arkadaşınız varsa onlara sorun. Arkadaş edinin sorun. Arkadaş edinmeyin yine de gidin sorun. Eminim fikirleri vardır. Söyleyeceklerdir size. Hoca faktörü, saatler önemli. Dediğim gibi çalışıyorsundur, başka etkinliğin vardır, sabah kalkmayı sevmiyorsundur falan. Ben bir günümü mutlak boş bırakıyordum çünkü ara sıra hastalanıyorsun. E, medikoya gitmen lazım. E, derste ne bileyim yani devam zorunluluğu olan bazı dersler var. E, ben nasıl gideceğim hastaneye nasıl satayım her sabah dersim varsa. O yüzden bir günümü mutlak boş bırakıyordum. Hastaysam falan o gün gidiyordum hastaneye. Ee, onun dışında fakülteler arası mesafe. Bunu hiç yani gelirken düşünemiyor tabii insan. Lise tek bir bina olduğu için. Arkadaşlar bir dersiniz oradaysa bir dersiniz burada, bir dersiniz şurada, bir dersiniz burada. Yani o kadar okulu dolanıyorsunuz ki. Hadi başlarda genellikle hep aynı yerlerde olur. Mühendislik öğrenciler için mesela genelde fizik ve kimya arasında gidilir gelinir. Bölümlere hatta çok gidilmez. Bir derse falan gidilir kendi bölümünüze. Ee, o yüzden ileriki sınıflarda bunun daha büyük bir faydasını göreceksiniz. Yakın yerlerde tutmaya çalışın dersliklerinizi. Hele arada mesela bir teneffüs var. Dersiniz arda arda. Ulan biri fizikte, diğeri metalurjide ise e sen o derse yetişemiyorsun kardeşim. Anladın mı? on dakikada. Ondan sonra ne oluyor? Hep geç kalmaya başlıyorsun. Öğretmen bu sefer artık kardeşim niye geç kaldın? Kalma kalma. En son diyor ki çık dışarı. Yani bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. Yetişebilir miyim? O tempoyu uydurabilir miyim falan. E, haberiniz olsun. Ders seçiminde kısacası dikkat etmeniz gereken birazcık hızlı olun. E, çok fazla varyasyon yapın. Hani şu olmazsa bu olur gibisinden elinizde üç beş farklı şey olsun. Kurs kodlarını kesinlikle bir kenara yazın. Ee, internet üzerinden olsun ki rahat bir şekilde C T R L C, C T R L V yapabilin. E, hangi section'ları alacağınızı sıralı bir liste yapın. Önce üç, o olmazsa beş, o olmazsa yirmi gibi. E, birkaç arkadaşınızla birlikte deneyebilirsiniz. Aynı e, farklı bilgisayarlardan aynı kişinin e, register'ına girince sıkıntı olmuyor, çakışma olmadığı sürece. Yani aynı anda tıklamazsanız sıkıntı olmaz. O yüzden iki dersi birer saniye aralıkla farklı kişiler aynı adamın dersini alabilir. Ee, arkadaşlarınızla birlikte girebilirsiniz.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Aklınızda soru varsa siz de sorun. Ee, ders seçimi biraz zor oluyor. Course capacity is full. Umarım çok da fazla yaşamazsınız. Bir yerden sonra ona bağlıyor. Bir dersi alamadıktan sonra ulan hadi bu geçti tamam diğerini alayım. Ulan o dolmuş, saniyeler içinde doluyor yani. Çok zor. Çok da korkmayın ama regular gidiyorsanız mutlaka o dersleri alacaksınız. Sadece istediğiniz dersler olmaz. E bu da biraz can sıkıyor. O yüzden çok da fazla korkutmayayım sizi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video uzun olacak dedim. Gerçekten uzun oldu. Kusura bakmayın artık ama e, insanın bunu kendi kendine öğrenmesi de biraz zaman alıyor. E, bu kadar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip ederseniz, like atarsanız, e, abone de olursanız çok memnun olurum. E, görüşürüz. Bay bay.